Cümleten selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan. Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaklaşık on gün aradan sonra video çekiyorum. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Ee, aslında video çekerken de kötüyüm. Ee, dün yayın açmıştım arkadaşlar. Söylemiştim zaten. Korona testi vermiştim. Pozitif çıktı. Koronayız. Ee, ve ben de güzel bir video çekeyim dedim. Yani ne kadar enerjik olabilirsem artık. Ee, sadece yani öksürüğüm var. Onun haricinde ateşim falan yok. İlk gün olmuştu. İzmir'deyken hastalandım arkadaşlar. Bizim İzmir'dekiler zaten full korona olmuş. Orası ayrı bir konu. Şu an Allah'tan iyiyim. Ee, ya sadece aileme geçmesini istemiyorum. Evde yani odada kendimi izole ediyorum arkadaşlar. Neyse. Bugün e, Kaan Gamez geri döndü diye bir başlık değil mi arkadaşlar? Evet. Geri dönmeyi düşünüyoruz. Her gün artık video atacağım. Bilginiz olsun. Her gün atamazsam da iki günde bir on altı otuzda video atacağım arkadaşlar. Ee, o yüzden de yani <clears throat> takip etmeyi unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Ee, benim de işte biraz ya abi çok kötüyüm ya. Vallahi çok kötüyüm. Kusura bakmayın. Ee, yani o yüzden de konuş konuşamazsam falan kusura bakmayın yani. Ee, şimdi şuradan ilk maçımızı saldı. Superstars klanı, teşekkür ederiz. Ee, devam edelim arkadaşlar. Biraz mikrofonu yakınlaştırayım. Belki sesim alamıyorsunuzdur belki arkadaşlar. Neyse. Asili Kurt Alfa geldi. Bol şans. Flashbang. Bol şans. Hadi bakalım. Bol şansımızı yollayalım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ya maalesef ki koronaya yakalandık. Ben hiç hayatımda hiç yani korona olmadım arkadaşlar ya. Bu ilk, ilk defa oluyorum yani. Fazla arkadaşlarım falan iki üç defa oldu da ben kendim aslında yani temiz insanım. Kendime çok dikkat ederim. Ama işte İzmir'e gittik. Bir de korona da bitmişti arkadaşlar. Şu an korona daha fazla geliyormuş. <laughs> Öyleymiş yani. Herkes tatilde falan, hani herkes bir yere gidince e, korona artmış arkadaşlar. Şu an herkes deli gibi korona oluyormuş, öyle dediler. E, ben de nasıl fark ettim? Aslında fark etmedim. İzmir'deydim işte, denize falan gittim. Döndüğümde e, gece ateşim kırk bir olmuş. Acile kaldırmışlar beni. Sonra arkadaşlar sabah işte bana dedim koronalık bir şey var mı dedim. Hemşireye sordum, kendim sordum. Yok dedi, işte salgın falan dedi. Ya bir şeyler dedi, uydur ya ben de uydurdum mu bilmiyorum ama bir şeyler dedi, ben de yani anlamadım zaten. Ee, tamam dedi, ilaç yazdı gitti yani, ama bir test vereyim dedim Ankara'ya gelince, çünkü öksürük hala devam ediyordu. Korona da pozitif çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Bazen öksürebilirim videoda, haberiniz olsun. Neyse.
Bugün günlerden e, ya biz arkadaşlar bugün günlerden Kaan Gamez. Evet. E, geri dönmeyi düşünüyoruz dediğim gibi her gün video atacağım. E, sizlerin tek e, ricam, tek rica et, ediyorum arkadaşlar. Sizler e, videolarımızı izlemeniz ve like atmam, atmanız. O yüzden yani arada video yerine yayın da yapalım, haberiniz olsun. Sadece şu kanalın eski aktifliğini toparlayalım. E, temennim o yönde yani. Çünkü kanalı bayağı bir aydır boşluyorum arkadaşlar. Yani gerçekten düzenli olarak video atamıyorum. Ee, <coughs> bir aydır boşluyorum. O yüzden de düzelteceğiz kanalı, düzelteceğiz. Vallahi düzelteceğiz. Yani izlenmelerimiz de ölmüş olabilir arkadaşlar. Neyse. Ee, şöyle oynaya tıklayalım. Asil Kurtal falan selamlar olsun. Ee, neyse evet şimdi Aycan X X yirmi bol şans. Şöyle bir bol şansımızı atalım arkadaşlar. Tikimizi attı. Haydi bakalım. Birinci golümüzü yazdık bakalım arkadaşlar. Ee, kendim de zaten yani İzmir'deyken ya böyle bir ateş yoktu arkadaşlar. Ya ben normalde hastalıkları e, hızlı çabuk atlatırım ve zor, yani zor hastalık geçiririm arkadaşlar. Mesela ateşlenirim falan. Ee, geçer iki üç saat sonra ama bu geçmedi. Bir gün boyunca ateşim düşmedi. Ya ben e, saat başı soğuk suya girdim arkadaşlar. Ya abi bir bakıyoruz ateşim yarım derece düşmüş. Bir yarım saat sonra bakıyoruz yükselmiş aynı, e, yine kırk, kırk iki falan olmuş ya. Ben anlamadım ya. üç x kullandı. Tamam. Hop. Tamam, biz şuradan bir bugu yapabilir miyiz? Yaptık. Çok güzel. Hadi bakalım. Hayır. Aha. Aha. Bir tane daha kullan kanka. Hadi be. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. Hayır, patladık. Patladık abi. Vallahi patladık. Allah çarpsın patladık. Hadi bakalım. Hop. Çok güzel. Bunu da patlattık üzerine. Bir tane daha büyük kafası kalesi olabilir. Çok güzel. Ben bir tane daha böyle bastırdım arkadaşlar. on ikiye sekiz güzel. Hadi bakalım. Şuradan da bir reisimize atalım mı? Atamadık abi. <coughs> Evet, devam. Devam ediyoruz. on üçe sekiz oldu. Videomuzda bakalım.
on beşe sekiz oldu, evet. Ee, maçımız bitti. Tam bir bol şans atalım. Kral oynama işte ya. iki saniye kalmış. Oynamıyor ya. Neyse. Bir şey demeyeceğim arkadaşlar. altı dakika olmuş videomuz. Evet. Devam. Rövanş işte. Gerek yok. Gerek yok. Devam arkadaşlar. Hemen. Biraz maçın öncüsü mü oynasak ya? Vallahi özletti maçın öncüsü. Bilmiyorum ki. Ee, yetenek paketi boş. Hatta oynayalım hadi. Biraz suyumdan yudumlayayım. Ee, affola arkadaşlar ya. Bir, bir hafta falan böyle videolar gelecek. Yani bilmiyorum. Evet. Bakalım. Boğazlarım ağrıyor sadece dediğim gibi. Öksürük var o kadar yani. Kendim iyiyim ama sadece işte aileme bulaşmasını istemiyorum yani. Aileme bulaşmasını istemiyorum yani. O yüzden kendimi izole edeceğim yani evdeyken falan. Zaten, zaten kendi tuvalet, tuvaletimiz de var. Ee, yani kendi o kata çıkmam. Ya zaten arkadaşlar bizim ev dubleks. O yüzden yani rahat olacağını düşünüyorum yani arkadaşlar. Dubleksten kastım işte katlı ev yani. O yüzden de rahat olacağını düşünüyorum yani kendimi rahat izole ederim. Hadi bakalım. Ortak yere de maskeyle hatta gitmem yani, neyse. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar üç bir oldu. Temel Efe, Efe Temel bol şans. Ee, oynamayı da unutmuşuz ya vallahi İzmir, İzmir'e gittik <laughs> geldik. İzmir'de de virüs kaptık ya. Vallahi. Ben nereden kaptım virüsü arkadaşlar? Biz misafirliğe gitmiştik. Misafirlikte birkaç yani bir, bir kişi, yani biz, bir amca e, virüs şeyi vardı yani. Öksürüyordu falan, hastaydı. O gitti yattı zaten ama ben onun elini falan e, öpmüştüm yani. O yüzden de herhalde oradan bulaştı. Misafirlikte bulaştı yani. Normalde İzmir'de bulaşmamıştı. O yüzden yapacak bir şey yok. Hiç korona olmamıştım. Olduk. Yapacak bir şey yok. Hiç korona olmamam, olmama çok güzel bir şeydi ya. <laughs> Ah be abi. on üçe iki maçımız bitti. Kaç dakika olmuş videomuz? sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım. Birazcık daha maç atalım, sonra videoyu kapatalım. Hadi bakalım. Ee, hadi kanka. Hadi kanka. Hadi kanka. Evet, suyumdan yine yudumluyorum. Hakkınızı helal edin. <laughs> F B Musti. Bol şans Musti'cim. Hadi bakalım, bol şans. Evet. F B Musti. Verder veremem. Hadi bakalım. Birinci golümüzü yazdık Musti'ye. İkinci golümüzü de yazdık Musti'ciğime. Haydi. Üçte geldi. Ve maçtan çıktı arkadaşlar. Bir iki maça daha girelim, sonra videoyu sonlandıralım. Ee, yani bu videoyu da yani arkadaşlar sizleri seviyorum, bir iki yüz like <laughs> atar mısınız bilmiyorum, geri dönmemizin şerefine ee, iki yüz like atar mısınız? Hadi bakalım. Ee, Baran X İhsan geldi. Bol şans. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bağlantı kesti. Özel açtı. Bakalım özelle oynayacağız herhalde. Haydi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. bir bir oldu. Bol şanslarımızı gönderelim. Hop beş bir. Tamam. Çok zıpladın reis. Şunu atamam, atmamız lazım. Güzel. Çok güzel. Özelini patlattık. Abo. üç x varmış. Ve neyse, bizim büyük kafamı, kalemiz var. Çok güzel. sekiz sekiz oldu. Çok güzel be. Çok güzel, özelini patlattık. Evet, eline sağlık. Bol şans. Eyvallah, <laughs> bol şans. <coughs> Baran X İhsan selamlar olsun. Arkadaşlar kaç dakika olmuş videomuz bakalım. <coughs> Rövanştı gerek yok reis, videoyu kapatacağım. <coughs> Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah <coughs> Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.